Merhaba Başak Burçları. Kasım 2025'in enerjileri sizin için hem sakinleştirici hem de derinlemesine dönüştürücü etkiler taşıyor. Bu ay gökyüzü size diyor ki zihnin hazır ama kalbin de onayını al. Yani bu ay sadece düşünmek değil, hissetmek, içsel olarak da evet demek önemli olacak. Kasım ayına biraz durgun bir enerjiyle giriş yapıyorsunuz sevgili Başaklar. Ekim sonunda gelen hızlı olaylar sonrası. Şimdi evrene bir nefes alayım diyorsunuz. Gökyüzü sizi sakinleştirmek istiyor. Özellikle de Merkür'ün 10 Kasım civarında retroya girmesiyle iletişim, kararlar, planlar biraz yavaş ilerleyecek. Ama bu yavaşlama kötü değil. Aksine sizi koruyan bir duraklama. Evren diyor ki dur, düşün, emin ol, harekete geç. Ayın ilk yarısında işler yavaş ilerleyebilir. Belki beklediğiniz bir haber gecikebilir ya da bir planınız revize edilmek zorunda kalabilir. Ama bu dönemde sakin kalın. Çünkü Kasım'ın ikinci yarısında enerji çok daha netleşiyor. Özellikle 20 Kasım'daki Akrep yeni ayı size iş alanında yeni bir başlangıç enerjisi getirecek. Bu dönem iş görüşmeleri, proje başlatmak, yeni fikirleri ortaya koymak için harika bir zaman dilimi olacak. Ayın sonuna doğru ise Savaşçı Başak devreye giriyor. Yaptığınız işin arkasında daha net duracaksınız. Ben buradayım ve emeğimin karşılığını almak istiyorum diyeceksiniz. Ve gökyüzü sizi bu konuda destekleyecek. Özellikle 24-28 Kasım arası kariyerle ilgili sürpriz gelişmelere açık olun. Para konularında Kasım ayı biraz temkinli ilerliyor. Ayın ilk yarısında bütçenizi gözden geçirmeniz, gereksiz harcamaları kısmak önemli olacak. Sanki bir şey size paranı dikkatli kullan diye uyarıyor. Ama endişe etmeyin. Ayın ortasından itibaren önceden yaptığınız emeklerin karşılığı gelmeye başlayacaktır. Küçük kazançlar, ek gelirler ya da beklenmedik destekler gelebilir. Tavsiyem bu ay yatırım ya da borç konularında acele etmemeniz gerektiği. Zemin oluşsun, Merkür Retrosu bitsin, sonra hareket edin. Kasım ayında ilişkiler alanında iletişim sınavı etkisi var sevgili Başak Burçları. Merkür Retro olduğu için yanlış anlaşılmalara, alınganlıklara dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer partnerinizle küçük gerilimler yaşarsanız hemen tepki vermemeye çalışın. Aslında bu ay ilişkileri şifalandırmak için geliyor.
Bazı Başaklar eski bir ilişkiyle karşılaşabilir ya da geçmişte kapanmamış bir konu yeniden gündeme gelebilir. Bu sefer geçmişten ders alarak aynı döngüye düşmeden bir şeyi netleştirme zamanı. Ayın 20'sinden sonra ise sevgi enerjisi yumuşuyor. Yalnız olan Başaklar yakın çevrelerinden biriyle duygusal bir yakınlaşma hissedebilir. Yeni ay enerjisi sizi kalpten konuşmaya davet ediyor. Tavsiyem, söyleyemediğiniz duygular sizi boğmasın lütfen. Bu ay kalbinizi açık tutun ama net konuşun. Ev, aile, kökler, iç huzur teması Kasım ayında çok güçlü. Evde değişiklik yapmak, düzen kurmak ya da aileyle vakit geçirmek size iyi gelecek. Bazı Başaklar için bu dönem taşınma ya da ev yenileme düşüncesi olabilir. Ama kararları hemen vermeyin. Retro dönemi geçsin, öyle karar almaya çalışın. Aralık başı gibi harekete geçmek sizler için daha doğru olacaktır. Aile içinde küçük iletişim krizleri olabilir. Özellikle 10-18 Kasım arası kendinizi savunmak yerine dinlenmeyi seçerseniz bu dönem bağlarınızı güçlendirme imkanınız olacak. Kasım ayında vücudunuzun dinlenme ihtiyacı olabilir. Belki uyku düzeniniz bozuldu, belki motivasyonunuz azaldı. Ama bunların hepsi geçici. Bu ayın ruhsal mesajı, bedenin yavaşlarsa ruhun konuşur sevgili Başak Burcu. Meditasyon, doğa yürüyüşü, müzikle terapi gibi şeyler sizi dengeleyecektir. Zihin yorgunluğu yerine kalp huzuruna yönelmeniz gerekiyor. Kasım ayı boyunca su elementinin etkisi yoğun. Bu yüzden bol su içmek, duyguları akışta bırakmak çok önemli. Hedefleriniz, yönünüz ve hayat felsefeniz bu ay netleşiyor. Bir tamamlanma enerjisi var. Artık neye değer veriyorum sorusu gündemde olacaktır. 10 Kasım Merkür Retro başlangıcı. İletişime çok dikkat edin ve yanlış anlaşılmaları büyütmeyin. Eski konular tekrar geri dönebilir. 20 Kasım Akrepler yeni ayı. Yepyeni bir sayfa demek. Yeni fikirler, anlaşmalar, iletişim, sosyal çevre ve kardeşlerle ilgili gelişmeler de bu dönemde gelebilir. Bu tarih sonrasında özellikle enerjiniz toparlanacaktır sevgili Başaklar.
Bu ay sizler için ana tema sabır, planlama ve içsel denge. Evren sizden hızlı konuşmanızı değil, sağlam adımlar atmanızı istiyor. Ne kadar sakin, planlı ve kararlı olursanız Kasım sonunda o kadar güçlü bir pozisyonda olacaksınız. Lütfen iç sesinizi dinleyin. Eski defterleri kapatın ve kendi değerinizi asla küçümsemeyin. Çünkü Aralık ayı geldiğinde iyi ki sabretmişim diyeceksiniz. Evet sevgili Başaklar, Kasım 2025 sizin için içsel dönüşümün, planlı ilerlemenin ve huzurun yeniden doğduğu bir ay olacak. Eğer bu ayki yorum hoşunuza gittiyse beğeni bırakmayı, abone olmayı ve yükselen burcunuzu da dinlemeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.